Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Lurking oynuyoruz. Bildiğiniz üzere Lurking bir korku oyunu. Oyun Delisi kanalın, kanalında görmüştüm. Ee, oyun zaten kısa bir oyun. Hızlıca başlayalım isterseniz. Uzun zamandır sesli video gelmiyor. Uzun zaman sonra sesli video geldi işte şimdi. Şimdi sessiz konuşacağım. Oyunu, oyun sesimize göre galiba ayarlıyor. Emin değilim. Bu kapılar kilitli. Evet, kilitli. Bismillah. Kilitli. İçeride ne var? O ne? Neyse. Böyle ses çıkartıyoruz, doğru. Tamam. C T R ile C ile eğiliyorum. Bunu da tutup bırakıyorum. Tamam. Lan sıkıştım. Tamam. Bu neymiş? Al al bunu. Bunu dinlemeyeceğim. Bunu dinleyince çok ses çıkarıyor. Zaten hiçbir şey de anlamam İngilizce. Burada ne varmış? Burada hiçbir şey yok. Burada ne var? Neyse sırayla gidelim. Bu ne? Oha lan, çok ses çıkardık. Kapat kapat. Bu ne lan? Allah kahretsin. Git lan. Git. Kötü çocuk. Bismillah. E ben nasıl gideceğim şimdi? Şöyle yan bakabiliyor muyum? Şöyle. E nerede? Gitmiş. Neyse. Bunlar bilgisayar. Oha. Tamam, buralarda bir şey yok herhalde. O ne lan? Bismillah. Gelemiyor değil mi? Ses çıkarıyorsunuz lan. Ya ben şu müzikleri kapatabiliyor muyum? Hmm, how to değil, bu değil, bu değil, bu değil. Audio logs. Bundan mı kapatıyoruz? Bu ne ki? Bunlar ne? Oyunun sesi çok fazla. Kendi kulaklığımdan kıssam. Ses çıkarıyorsunuz lan siz öyle. Peekaboo.
Peekaboo. Peekaboo. Ana! Ha! O ne oğlum? Nasıl öldürdün oradan? Nasıl öldürdü oradan? Dur yanlış tarafa. Nasıl öldürdü oğlum oradan? Bir dakika ya. Sakin. Peekaboo. Peekaboo. Tam oraya yaklaşmayacağım. Öldürüyor. Peekaboo. Peekaboo. Ha lan lan dur, öldü, öldürüyor buradan. Oha oğlum bu ne? Kaç abi kaç. Peekaboo. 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 Lan giremiyorum. Niye giremiyorum? Neyse. Burada var mı? Peekaboo. O ses neydi lan? Ha. Bitti oyun herhalde. Yok lan daha bitmez. Daha yarısı ve daha yarısını bile bitirmedik. Peekaboo. Ha! O ne lan? Ne oluyor oğlum? Ağlama. Ha! Nesin lan sen? Bismillahirrahmanirrahim. Nesin lan sen? Ha! Kaç. Bismillah, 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 bismillah. Nereden gidiyoruz lan? Ha! Ha! Kaç, kaç, kaç. Ha, kaç, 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 kaç. Ha, kaç. Bismillah. Gidemiyorum Allah kahretsin. Nereden gideceğim oğlum? Buradan gideyim mi? Bir dakika dur, sakin arkadaş ne olur. Bak. Ha. Ha. İyi. Ha. Ha, ağlama. Beni de ağla. Gülüyor mu ağlıyor mu? Ne garip bir şeysin lan sen. O ne lan? Karşıma çıkmasın da. Lan adamı yiyor. Iy, o ne lan? Al şunu. Atayım mı şuradan? Attım. Kaç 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 kaç. Önüme bir şey çıkmasın da bir anda. Arkama da bakayım. Iy, nasıl yiyor lan adam öyle? Bismillah. Atlayacağım.
Atlayacağım. Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Tamam geldim. Sıkıntı yok. Lan. Ha! Aa, lan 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 lan. Aa, uy! Git lan. Çok korkunç birader. O ses neydi lan? Uy! İğrendim, tiksindim yemin ediyorum ya. O ses ne? Burada bir şey mi var? Reis ne yapıyorsun? Neyse bana bulaşma da kendine ne yapıyorsan yap. Lan oğlum bu ne lan? Çok ses çıkardı. Burada neler var? Reis yardım edeyim mi? Açılmıyor. Lan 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 sus. Peekaboo. Peekaboo. Oğlum burada sanki bir şey çıkıyordu diye hatırlıyorum lan. Aa! Allah Allah kahretsin. Gelme. Allah. Abi dur ya. Sessiz gitmemiz lazım oraya. Dur sessiz sakin. Şşş. Peekaboo. Peekaboo. Git oraya, git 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 git. Koş. Of, ucuz yırttık, sıkıntı yok. Uh. Peekaboo. Heh tamam, burası son sahneydi galiba, tamam. Değil mi? Aynen. Bir dakika, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Şunu da alalım. Dinlemeyeceğim, çok ses çıkartıyorlar. Peekaboo. Aynen burası çıkıştı. You need a key card. Yukarı bakalım. Şurada oda var mı yine? Ha burada da odalar var. Kilitli. Açıldı. Tuvalet burası.
Bir şey çıkmaz inşallah. Damacana. Kilitli. Tamam, yukarı çıkalım. Bir şey çıkmasın. Rahat rahat yürüyorum ama. Peekaboo. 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 Ne bu? Yani key card. O ne? Az. Ses çıkar. Ses çıkarma. Ses çıkarma, ne olur gel buraya. Ne olur gelme. Aa! Ah! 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 Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Ah! Aa, hadi adam olacaksın. Ez çerezsin, kolaysın bebe. Ah! Çok tırsım. Çerez, kolaysın. Kolaysın. Uf, uf, çok o kadar gıcık edici bir melodi sesi var ki. Lan ilerlesene. Gelir şimdi bu manyak. Koş koş. Dejavu oldum. Gene mi başlıyor? Aynen bitti. Güzel oyun. Güzel oyundu. Bitti. Evet. O zaman arkadaşlar, bir dakika şunu durdurayım. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Gerçekten güzel bir video oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.